Bu videomuzda Paraşüt programında hizmet ve ürün nasıl eklenir bunu anlatacağız. Hizmet veya ürünlerinizi paraşüte kaydederek o ürünlerle alakalı yaptığınız alış veya satışlarla ürünlerinizin stok hareketlerini kolayca takip edebilirsiniz. Paraşüt hesabınız içerisinden Stok, Hizmet ve Ürünler sayfasından Hizmet Ürün Ekle seçeneğine tıklayarak açılan sayfada aşağıdaki bilgilerin tamamını veya kullanacağınız kadarını doldurarak yeni bir hizmet veya ürün ekleyebilirsiniz. Ürün tanımlama kodları kısmında G T I P kodu ekle diyerek G T I P kodlarını tanımlayabilirsiniz. Stok takibi alanında eğer stok takibi yapıyorsanız yapılsın seçeneğini kullanabilir, stok takibi yapmıyorsanız da yapılmasını işaretleyebilirsiniz. Başlangıç stok miktarı girebilir, kritik stok uyarısı kısmını etkinleştir diyerek kritik stok seviyesini belirleyebilirsiniz. Fiyat bilgilerini girmek içinse vergiler hariç alış fiyatı, vergiler hariç satış fiyatı, K D V, K D V'nin sonunda bulunan diğer vergi ekle seçeneğinden Ö İ V, alış Ö T V, satış Ö T V ve konaklama vergisi eklenebilir. Vergiler dahil alış fiyatı, vergiler dahil satış fiyatı bilgileri doldurulmalıdır. Bu bilgiler doldurulduktan sonra sağ üst tarafta yer alan Kaydet butonuna tıklayarak Paraşüt sistemine hizmet ve ürünü kaydedebilirsiniz. Hizmet ve ürünler içerisinde sol üst tarafta yer alan filtreleme seçeneği ile kategori ve stok durumuna göre filtreleme yapabilirsiniz. İçe dışa aktar seçeneği ile stoklarınızı içeri aktar diyerek Excel şablonunu indirip doldurduktan sonra şablonu geri yükle diyerek içeri aktarabilirsiniz. Dışarı aktarla da kaydettiğiniz ürünleri Excel olarak dışarı aktarabilirsiniz.